Değerli Avrupalı Türkler, size hep söyledim. Söylemeye de devam edeceğim. Kızsanız da, üzülseniz de bunları söyleyeceğim. Çünkü neden? Hani dedim ya, böyle her söylenene inanıyorsunuz. Her kesin ardına bir avuç tuz alıp koşuyorsunuz. Yapmayın. Yanlış bilgilerle kendinizi donatmayın. Verilen bilgilerin çoğu yanlış. Bu sanal medya denilen bu medya kontrolsüz bir medya. Burada yazılanlar, çizilenler sizin dediğiniz gibi, bildiğiniz gibi, orada bahsedilen gibi değil. En son olay ki ben o topa hiç girmedim farkındaysanız. Girmek de istemedim çünkü ben Hannover Büyükşehir Belediye Başkanı gibi olmuş Türkiye kökenli, Türk kökenli birinin böyle bir gaflete düşeceğine tahmin etmedim. Çünkü yapmaz. Kişilik olarak yapmaz, insan olarak yapmaz. Ve onunla ilgili bir sürü haberler çıktı. İşte Hannover Büyükşehir Belediye Başkanı Belit Onay Türkiye'ye gidenleri işten çıkaracak. Böyle bir işte genelge yayınladı, bildiri yayınladı gibi. Ve farkındaysanız bu zamana kadar da o topa hiç girmedim. Çünkü onun böyle bir efendim açıklama yapacağına inanmadım. Mesele şu, tüm belediyeler çalışanlarıyla ilgili olarak bu tür bildiriler yayınlıyorlar ve buna dikkat etmelerini istiyorlar. Çünkü Robert Koch Enstitüsü'nün yapmış olduğu, paylaşmış olduğu bir bildirge var. Efendim, bu da nedir? Şu şeyimi bir doğrultayım da. Evet. Bu da nedir? İşte Türkiye riskli bölgeler arasında, farklı riskli bölgeler arasında olanlar da var. Var, var, var. Bunlar devam ediyor. Ve bu konuyla ilgili her belediye gibi o da bir bildiri yayınladı. Bir genelge yayınladı. Çalışanlarına buna ulaştırdı. Şimdi Sayın Belit Onay'ın bu konuyla ilgili olarak yapmış olduğu bildiriyi sizlerle paylaşacağım efendim. Çok önemli. Dinleyin. Bak ne diyor Sayın Belit Onay. Başkan Belit Onay kovma iddialarına yanıt verdi. Onay yazılı açıklamalarında şu ifadelere yer verdi. Son günlerde bazı Türkçe haber sayfalarında çıkan şahsımla ilgili haberler gerçeği yansıtmamaktadır. Birkaç asılsız sosyal medya paylaşımından yola çıkarak ve benden hiçbir şekilde görüş alınmadan yapılan böylesine karalayıcı haberleri hayretle takip ediyorum. Belediye olarak Türkiye'ye seyahat edecek çalışanlarımızı tehdit etmemiz kesinlikle söz konusu değildir. Aslında tartışmaya dahi açık olmayan bu hususu haber içeriklerini göz önünde bulundurarak altını çizerek belirtmekte fayda var. Belediyemiz işçilerimizin haklarına tümüyle saygı duymaktadır. Muhtemel keyfi uygulamalarla insanların işten çıkarılması Ve hukuki açıdan diyor ne mümkündür ne de amaçlanmıştır. Bu belediye başkanı olarak en başta beni bağlamaktadır ki doğru. Asıl konuya dönecek olursak diyor, Türkiye Alman Robert Koch Enstitüsü tarafından koronavirüs salgını sebebiyle başka ülkelerle birlikte, yani sadece Türkiye değil, riskli bölge olarak sınıflandırılmıştır. Almanya bu tür riskli bölgeler için uluslararası seyahat uyarısında bulunmaktadır. Neticede seyahat uyarısı Türkiye'yi de kapsamaktadır. Yani doğru, çünkü resmi açıklama bu Robert Koch Enstitüsü tarafından. Biz de Hannover Belediyesi olarak Almanya'daki tüm diğer belediyeler gibi federal ve eyalet bazındaki bu gibi kararlara uymak durumundayız. Haberlere konu olan yazıda bu ifade edilmeye çalışılmıştır. Ancak çalışanlarımızın işten çıkarılması gibi bir tehdit veya benzeri bir uygulama üstte belirttiğim gibi kesinlikle söz konusu değildir. Belediyemizin bir alt biriminde yayınlanan bu yazıyı ben ilk olarak sosyal medya aracılığıyla gördüm. Yazıda kullanılan üslup nedeniyle bunun düzeltilmesi, daha açıklayıcı ve uygun bir dil kullanılması yönünde talimatta bulundum. Son olarak bana bu bağlamda ulaşan küfür, hakaret veya tehdit içerikli mesajlarla ilgili şahsım tarafından Almanya ve Türkiye'de hukuki yollara başvuracağını da belirtmek isterim dedi. Buyurun, buradan yakın. Şimdi Sayın Belit Onay, Hannover Büyükşehir Belediye Başkanı, Türkiye kökenli, Türk kökenli bir insan ve böyle birisi ve orada vatandaşlarımızın da yaşadığı, Alman vatandaşı olan, oy hakkı olan bir sürü de insan var. Bir akıllı bir siyasetçi böyle bir şey söyleyebilir mi? Söylemez. Adam sonuç olarak Almanya'nın almış olduğu kararlar var. Bu kararlar neticesinde bu yapmış olduğu bir efendim o alt birimin, belediye alt biriminin hazırlamış olduğu da bir form var. Bu formu da çalışanlarına bildirmiş. Gayet normal, gayet de efendim olması gereken bir şey. Şimdi bundan yola çıkararak bir linç kampanyası başlatılmıştı. Şimdi beni efendim Sayın Onay'ı efendim savunma durumuna kimler soktu? İşte bu asılsız sosyal medyada yayınlanan haberler, paylaşılan haberler. Efendim yok Türkiye'ye giden işçilerini işten çıkaracakmış. İşte yok bizden olan biri bunu bizimkilere nasıl yaparmış. Arkadaş adam Hannover Büyükşehir Belediye Başkanı ve orada yaşayan herkesi de düşünmek zorunda. Ve Almanya'nın ve Robert Koch Enstitüsü'nün almış olduğu da bir karar var. Bu karar tüm belediyeler tarafından da orada çalışanlarına, işçilerine veriliyor efendim, dağıtılıyor. Bundan daha normal bir şey olabilir mi? Gayet normal bir olay. Ama görüyorsunuz Sosyal medyada işte o kirli dediğim medyada herkesin böyle konuştuğu, herkesin böyle bilir kişi olduğu, herkesin uzman olduğu, boş akbil basanlar sizlere bu tür bilgileri paylaşıyorlar. Siz de bunlara inanıyorsunuz. Yani bir insanlığı karalamak aslında çok kolay. Ama gerek yok, lüzum da yok. İşte söylediği burada, ortada ve tabii ulaşılamadığı için kendisine, ki Büyükşehir Belediye Başkanı normal yani herkesin ulaşması da gerekmez. Ve sonunda yapılan hakaretlerden sonra böyle bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Ki ben bu topa dedim ya size, ben bu topa girmedim. Ben çünkü biliyorum, tanıyorum efendim kendisini, ailesini, etrafını ve Belit Onay'ın bu zamana kadar neler yaptıklarını da biliyorum. Burada Belit Onay'a bir karalama kampanyası var. Neden, niçin onu da hiç anlamadım. Ya arkadaş sonuçta bizim içimizden buraya gelen birinci nesil veya ikinci neslin çocuklarından bir tanesi. Önemli bir başarıya imza atmış. Koskoca Hannover'in Büyükşehir Belediye Başkanı olmuş. Niye linç kampanyası başlatıyorsunuz? Niye asılsız haberlerle yıpratmaya çalışıyorsunuz? Aslında onun siyasi rakiplerinin ona yapması lazım ama bizim içimizden, sapı bizden olanlar bu tür yerlere gelmiş insanlara bu tür yaftalarda bulunarak onları efendim milletin gözü önünde küçük düşürmeye çalışıyorlar. Şimdi adam burada açıklamasını yaptı değil mi, sizlere okudum. Yazık, günah değil mi? Dinimizde zaten gıybet, suç, günah yani gıybet en büyük günahlardan bir tanesi. Ya bilmediğiniz konularda niye ahkam kesiyorsunuz? İnsanların kafasını niye karıştırıyorsunuz arkadaşlar ya? Yani sevenleri vardı belki de, ona efendim ilgi duyanlar vardı. Onların ona olan sevgisini, ilgisini azalttınız. Yani bir iş mi başarmış oldu? Gazetecilik böyle bir şey değil. Gazetecilik bizim yaptığımız iş. Olayı araştırırsın, karşı taraftan da bilgi alırsın, ona göre çıkarsın, insanlara anlatırsın. Ama ne yazık ki bizimkiler, yani sizler herkesin söylediğine inanıyorsunuz ya. Belit Onay'ın öyle bir derdi yok, öyle bir sıkıntısı yok. Adam açıklamasını da yaptı. Ben de sizlerle bunu paylaşıyorum. Bunu paylaşmak zorunda hissettim kendimi. Ama aslında şunun için işte hissettim. Yani o kirli medya dediğimiz o sanal medyada böyle herkesin söylediğine inanmayın. Herkesin söylediği doğru değil. Yani biz ulaşabiliriz. Bizim işimiz bu. Bizim mesleğimiz bu. Biz bir fabrikada veya şurada burada çalışıp da daha sonra gidip de bir yerlerde bir şeyler yapmıyoruz. 40 yıldır televizyondayız. 40 yıldır ekranlardayız. 40 yıldır yazılı medyadayız. Ya bu herkes işini yapsın ya arkadaşlar ya. Gözünüzü seveyim ya. Herkesin peşine gitmeyin. Herkesin söylediğine inanmayın.
Bu videoyu aslında yapmayacaktım ama Sayın Belit Onay'dan gelen yazılı açıklama sonrasında kendimi yapmak zorunda hissettim ve sizlerle bunu paylaşayım dedim. Aslında Sırbistan, bu efendim Avusturya gibi, Kapıkule gibi durumlarla ilgili önemli efendim videom var, önemli gelişmeler var. Onu sizlerle paylaşacağım ama önce bunu paylaşmak istedim. Önce bunu bir dinleyin. Efendim herkese de inanmayın, her söylenene inanmayın. Bu işin efendim kovalayanları var. Bu işi yapanlar var. Bakın ekranda yapıyoruz işte Kanal Avrupa'da her akşam saat 17.30'da size doğru bilgileri, taze bilgileri veriyoruz biz. Bizi izleyin, bizi dinleyin. Çünkü biz kurallara uymak zorundayız. Doğru haberler vermek zorundayız. Dürüst olmak zorundayız. İnsanları karalamak zorunda değiliz. O yüzden de bu videom bu kadar. Bu da yani sizlerle bunu paylaşmak istedim ama bundan sonra Avusturya'da gelişmeler var. Yine Sırbistan'la ilgili böyle sakat, bilinmeyen, yine İşkembe-i Kübra'dan atılan bilgiler var. Yine sizlerin kafalarını karıştırıyorlar. Efendim bu testlerle ilgili, karantina ile ilgili, bunlarla ilgili de sizlere bir video yapacağım birazdan, bir iki saat sonra. Şimdi onun araştırmasını yapıyorum. Avrupa gündemini, Almanya gündemini de sizlerle paylaşacağım ama akşam 17.30'da zaten sizlerle beraber olacağız. Efendim her zaman söylüyorum. Doğru bilgilere ulaşmak için Zeki Şahin'i takip edeceksiniz. Bu kadar basit. Çünkü biz doğru bilgilerle sizleri donatmaya çalışıyoruz. Doğru bilgilerle yola çıkmanızı sağlamaya çalışıyoruz. O yüzden de beğeneceksiniz, abone olacaksınız, tavsiye edeceksiniz ki insanlar yanlış kişilerden beslenmesinler, yanlış bilgilerle donatılmasınlar, doğru kılavuzlarla yola çıksınlar. Ne demişler? Efendim bülbülle çıkan güle, kargayla çıkan da bilmem nereye gider. O yüzden kılavuzlarınızı doğru seçin efendim. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Videolarım bundan sonra Sırbistan ve Avusturya ve Kapıkule ve izin yolu ile ilgili, testlerle ilgili, karantina ile ilgili gelecek bunun arkasından. Ama bunu bir seyretmenizi tavsiye ediyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kısa bir süre sonra tekrar bir video daha yapacağım. Onda bu gelişmeleri sizlere anlatacağım efendim. Sizleri seviyoruz. O yüzden de bilgilendirmeye, doğru bilgilerle donatmaya çalışıyoruz. Hoşça kalın. Hepinize kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.